Sayın Ali Öztunç.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sizlere hayırlı olsun diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan birkaç gün önce Kahramanmaraş'ta 250 bininci konutun anahtarını teslim etti. İsteyenle Kahramanmaraş'a gitmeye hazırız. Bakalım teslim edilen konutlar tamamlanmış mı? Hala tamamlanmamış mı? Eksik konutlar teslim ediyorlar ve insanlara burada oturun diyorlar. Örneğin Elbistan'ın Büyük Yapalak Mahallesi'nde 100'ün üzerinde TOKİ deprem konutu yapıldı. Konutlarda altyapı yok, kanalizasyon yok, su yok. Diyorlar ki kanalizasyonun olmadığı, suyun olmadığı bu konutta oturun diyorlar. Bu insanlığa da sığmaz, hiçbir şeye sığmaz. Ekinözü'ne söz verdiler doğal gaz getireceğiz diye. Doğalı gitti, gazı kaldı, yalan oldu, ortaya çıktı. Pazarcık'ta çevre yolu yapılacak diye söz verdiler. Orada da gaz kaldı, çevre yolu falan yapılmadı. Kahramanmaraş'a gidip hava atmak kolay ama hizmete gelin.